Edebiyat kuramlarına giriş yaptıktan sonra şimdiki sıradaki konumuz edebiyatın işlevi, edebiyat gerçek ilişkisi ve estetik yargı konularına değinelim. Edebiyatın malzemesinin dil olduğu ve bunun diğer sanatlara göre onun en önemli farkını oluşturduğu daha önceki konularda söylemişti. Bu özelliği dolayısıyla edebiyatın işlevi ve gerçekle ilişkisi konusu sık sık tartışılmıştır. Edebiyatın bilim ve felsefede olduğu gibi gerçeği ortaya çıkarmaya çalışan bir alan olduğu yolundaki görüşlere karşılık onun işlevinin gerçek arayışı olmayıp estetik haz üretmek olduğu şeklinde görüşlerde bulunmaktadır ki zaten asıl amacı budur. Edebiyatın gerçekle ilgisi olmadığı, edebiyat eserindeki anlamın bilgisel değil duygusal olduğu görüşü onun öznel niteliğine dayanmakta. Edebi eserin dilinin doğru mu yanlış mı sorusunu sormaya uygun olmadığını belirten Richards, edebiyatçının amacının bilgi vermek değil duygu uyandırmak olduğu tezine dayanarak edebiyat ve gerçek ilişkisinin kurulamayacağını ileri sürer. Bu görüşe göre edebi eser bildiğimiz gerçek dünya ile ilişkisi olmayan kendine özgü e, estetik bir gerçeklik kurar. Dış dünyadaki gerçeklikten çok farklı. Edebi metin bir taklit veya yansıma olmadığı gibi tarihin, toplumun nesnel bilgilerini içeren bir belge de değildir. Buna karşılık edebiyatın şu veya bu şekilde gerçek kavramıyla ilişkili olduğunu ileri süren birçok görüş de bulunmaktadır. Bunlar arasında en güçlü olan görüşlerden birisi edebiyatın bilim ve felsefede olduğu gibi olgusal ve önermesel bir gerçek iddiasında olmayıp sezgisel, simgesel bir gerçekliğe dayandığı görüşüdür. Bu gözleme ve akla değil özel bir duyuş yeteneğine dayanan bilgilenme yoludur. Bu görüşe göre bize gerçeği bilim değil sanat bildirir. Okurun eser karşısındaki estetik yaşantısı da gerçeğin özel bir biçimde algılanması demektir. Dilin sanat amaçlı kullanılmasının nedeni de başka bir şekilde ifade edilemeyecek olan gerçeğin dile getirilmesidir. Bu yüzden edebiyattaki anlamın önemli bir kısmı örtük ve dolaylı anlamdır. Öte yandan yansıtma kuramına bağlı sanatçılar yazarın eserini yazarken topluma ve tabiata sadık kalması gerektiğini ileri sürmüşlerdir. Bu görüşe bağlı eserlerde biz bir toplumun yaşantısı, gelenekleri veya insan psikolojisi hakkında bilgi edinmiş oluruz. Edebiyat eseri ne kadar kurmaca olursa olsun kendi dışındaki bir gerçeklik alanının yansımasıdır. Ancak kabul etmek gerekir ki edebi eserin amacı bu konularda bilgiler vermek değil, kurgusal metne inandırıcılık değeri kazandırmaktır. Denilebilir ki hayatın gerçekleriyle sıkı bir ilişki içerisinde olan roman, öykü gibi türlerde bile edebiyat hayatın bir kopyasından ibaret değildir. Sanatçının dış gerçekliğe eklediği kurgusal bir boyut e, söz konusudur. Bu da gerçeğin sanatın imkanları ile yeniden üretilmesi ve yorumlanması e, demektir. Zaten biz e, romanda kurmaca ifadesini kullanırken gerçekliğin değiştirilip dönüştürülmesi diyoruz. Şiirde de böyle bir kurmaca vardır. Gerçeğin yeniden e, sil baştan yazılması gibi e, düşünebiliriz. O halde birkaç ayrı gerçeklik düzleminden söz edilebilir. Edebi eserin dışında önceden ve kendiliğinden hazır bulunan gerçeklik düzlemi daha çok bilimin ilgi alanı içerisine girer. Edebi eserin oluşturulmadan önce toplumdaki gerçekliktir bu. Birincisi bu. Edebi eser ise sanatçının kendi dünya görüşü çerçevesinde bu dış gerçekliğin bir bölümünü konu edinmesine rağmen özel bir algılama ile yeniden ürettiği bir gerçeklik düzleminde kurulur. Bu bize bilimin sunduğu olgusal ve önermesel gerçek tezlerinin dışında bir özel bir kavrayış alanı sağlar. Bütün bu birbirine zıt görüşlerden anlaşılmaktadır ki edebiyat gerçek ilişkisi kesin olarak kabul veya reddedilebilecek yalınlıkta değildir. Bu durumda edebiyatın bilim ve felsefede olduğu gibi gerçeği araştırmak ve sonuçlarını nesnel bir biçimde ortaya koymak işlevi bulunmadığı, buna karşılık ilgi alanının insan, toplum ve tabiat gibi genel olgular olması bakımından gerçeğin kendine özgü yollarla kavranılması ile ilişkili olduğu da söylenebilir. Bu durum edebi eserin değerlendirilmesi noktasında da kendini gösterir. Edebi eser karşısındaki ilk ve en basit tavır hoşlanmak ifadesinde kendisini gösterir. Her sanat eseri karşısındaki insanda beğenmek, beğenmemek şeklinde beliren estetik bir duygu durumu gösterir. Bu doğal tepkinin eserden veya eser karşısındaki özneden kaynaklanan nedenleri vardır. Her ikisi de olabilir, sadece biri de olabilir. Fakat bu yaklaşım ölçülebilir. Başkaları tarafından da kabul edilebilir bir değer taşımaz bu hoşlanma ifadesi. Bu noktada bir edebi eserin değerinin nesnel ölçütlere vurulup vurulamayacağı sorunu ortaya çıkar. Her ne kadar öznel olan beğeni kavramına dayansa bile edebi eserin değerlendirilmesinde uygulanabilecek yöntemler bulunmaktadır. En başta edebiyat tarihi bize yerleşmiş, genel kabul görmüş kimi ölçütler vermektedir. Ayrıca edebiyat kuramlarından her biri kendi anlayışına uygun ölçütler de sunmaktadır ki bu ölçütler aynı zamanda bu ölçütler aynı zamanda eleştiri yöntemlerinin ortaya çıkışını sağlamaktadır. Bu tartışma bir yandan edebiyatın işlevinin sanat mı fayda mı olduğu şeklindeki kısır döngüye ulaşır. Bütün bunların edebiyatın kendine özgü niteliklerinden kaynaklandığını ve edebiyat kuramlarının bu temel yaklaşımlar çerçevesinde oluştuğunu hatırdan da çıkarmamak gerekiyor. Buradan sonra yine birkaç konumuz var. Daha edebiyat kuramlarına geçmedik arkadaşlar. Onu bitirdikten sonra sırasıyla edebiyat kuramlarını işleyeceğiz. Görüşmek dileğiyle.